Bas. Direkt kırk beş at. kırk beş at.
Arka vurdu. Aldım on K kanka giriş.
Tamam. Tamam bir şey olmaz.
Öldüler.
Bekle kanka. Vespana bir daha altmış. Boşaldı orası. Vespana bekle. otuz üç ön, otuz üç ön, otuz üç ön, otuz üç ön, altmış hazır. Bas. Direkt yan skill at kanka. Yan skill at. Yan skill at. kırk beş at, kırk beş at, kırk beş at. yetmiş en sağa geliyor. Bütün öldü tamam bekle. Ölecekler. Sağa çık.
En sağ en sağ.
Tamam çık gibi. Çık gibi bırak vursunlar. Çık vursunlar. Bırak vursunlar. Çık vursunlar. Bırak vursunlar. Vespana döneceksin.
Lan ben nasıl ölüyorum amına?
Bekle. üçe aldım. Vespana. Koş yetmiş sollu uzat. Bas. Direkt yan skill at. Yan skill at en sağa gelecek. Yan skill. Vespana bir daha altmış. Bas. Direkt kanka çık gibi en sağa geliyor. Çık gibi direkt en sağa geliyor. Sollu gel benimle. Dön Vespana buradan sollu yan skill.
Attım duratla, attım duratla.
Bas. Direkt kırk beş bas Vespana. otuz üçe başla buradan. Buradan başla. Bırak sağa zorlasınlar. Sen Vespana odaklan. Arkan vuruyor. Pot bas ölmezsin. Vespana yetmiş hazır. Vespana yetmiş. Pot bas pot bas.
Sil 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 sil.
Vespana yetmiş. yediye aldım. Vespana yetmiş. Bas. Ma mana mana bas. Vespana yetmiş. Bas. Direkt çık gibi kanka sol orta geldi. Çık gibi direkt sol. Vespana döneceksin. Geri çık. Dön Vespana altmış.
Kapıya kapıya.
Ve sol ortaya. Vespana Vespana bas. Direkt yan skill at. Yan skill at. Yan skill at. kırk beş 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 at. otuz üç öne.
Kaan getiriyor.
otuz üç öne gelsin gelsin. otuz üç öne. otuz üç öne. Bir linkim var. otuz üç öne sen. otuz üç öne Vespana. otuz üç öne. otuz üç öne ben gerideyim. otuz üç öne. yetmiş hazır. Bas. Direkt kanka yan skill at. Yan skill at. Yan skill at. Yan skill at. altmış hazır. altmış hazır. Bas. Ma. Bas. Direkt yan skill at. Oturdu. Bak.
Oğlum bekle, ölme.
Hemen kaldır.
Aldım şimdi.
Sabri hazır. Sabri yap şu sekiz altı. Yap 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 yap. Vespana direkt bomboş Vespa. Çabuk yap. Vespana direkt yetmiş hazır. Vespana bas. Direkt yan skill at. Başlıyor suç kanka. Başlıyor suç. En sağa geldi. En sağa dön birledim ev altmış. Bas. Direkt kanka çık gibi sonra. Çık gibi çık çık. Dön Vespana yan skill. Bat. Direkt o suça başla kanka. Başlıyor suça. Başlıyor suça. Mele atlıyor bak. O, açıldı kafası. Ye, çabuk oyna. Bekle bekle. Bir çift ozunu bas. yetmiş hazır geldiği gibi yetmiş hazır. Yazır. Bas. Direkt yan skill at. Onu sikeyim. Çek beni hemen.
Oğlum ben nasıl
Aldım seni.
Çek.
ölüyorum amına?
sekize aldım.
Üç aldım ben.
Üç aldım.
sekize altmış hazır. Bir daha Vespana altmış
Tutamadım.
Pot sıkıştırıyorsunuz mu?
bas. Bas bas. Direkt yan skill at. Direkt kırk beş at.
Sil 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 sil.
kırk beş at. kırk beş at.
Sil.
kırk beş at. kırk beş at. Otur otuz üçe kanka. Otur otuz üçe. yetmiş gelince konuşsun bir kişi. Otur otuz üçe. Otur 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 otur. Otur. En sağ yetmiş. Bas. Direkt çık gibi kanka. Çık gibi. Çık çık çık. Dön sol ortaya altmış. Bas. Ma. Vespana bas. Direkt yan skill at. Direkt otuz üçe başla ardından. kırk beş otuz üç, kırk beş otuz üç, kırk beş otuz üç kanka. kırk beş otuz üç. Bırak soldaki atlasın. Bırak daha iyi. Bırak atlasın. Bırak atlasın. Sol orta gelecek. Bekle.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. HomekoWorld Akademi'den yeni bir güne merhaba. Arkadaşlar bugün otominingimizin ee, bize fragment gem attığını biliyorsunuz. Ee, bu fragment gemleri birleştirince bize kutular veriyor. Ya da daha değişik materyaller veriyor. Bugün onu deneyeceğiz. Bakalım otomining kar mı zarar mı? Şu bankamızda şeyler var. Bakalım onlar ne veriyor.
Nerede abi o? iki bin yedi yüz diyor. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Başka başka başka. Şu beş yüz kırılıyor herhalde. Başka da yok herhalde ya. Değil mi? beş yüz kırılan falan. Heh, bir de şu var. Gidelim abi, şunları bir kıralım bakalım ne atıyor şunlar. Gem taşlarımız var. Daha bu akademi hiç gem taşı kırdırmadık. Oo. Earth element attı. Ne kadar ediyor bakacağız. Oo, altı tane oldu. Güzel. Oo, bir daha geldi dokuz. Tamam abi, senden razıyız. Mining Box üç diyor. Earth element. Oo, Mining Box biraz daha dört tane oldu. Of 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 of. Earth element doldu. Bir tane süper materyal diye bir şey geldi. Bunu kıramayacağız. Dur. Biraz daha geldi. Tamam. Pardon. Oğlum bunlardan da iyi şeyler atıyormuş ha. Ona bir bakacağım. O kutunun gerçekten içeriğini bilmiyorum arkadaşlar. Ona yani ne atıyor ne yapıyor bir bakacağım. Şunun yani. Çözünde kırdırılıyormuş. O kristal bloğu, buna da bakacağız ne kadar ediyor diye. Şu anlık bitti herhalde. Şimdi arkadaşlar ne attı bize? Earth Element. Bakalım ne kadar ediyormuş. Pazar S C'miz şurada mı? Ha. E Art. Arkadaşlar Earth elementimiz para etmiyor. Yani onan falan. Şunun kutunun içeriğine bakıyoruz.
Güzel. Şundan atarsa güzel bak. Şu işte Kont Mont Slave Merchant falan veriyor. Yine biraz boş. Bu ne atıyor? Krowaz armağan metalleri düşmektedir diyor. Bu da boş arkadaşlar. Kristal Blue diyor. Arkadaşlar valla bunun bayağı bir çeşidi var herhalde. En para etmeyeni de Blue'su mu acaba? C R S D. Valla bize Blue düştü. Ha, en para etmeyeni de Blue arkadaşlar. Şu yani. Yukarıdakiler para ediyor. Fazla işe yarayan bir şey yok gibi. O yüzden arkadaşlar bunu şuna oğlum ne zaman bu kadar attı anasını satayım. Şunları dolduralım boşlukları. Yani bunlar attı. Gold coin ne diyor? Kırdırabilirsiniz diyor. Şunları bir kırdıralım bak ha. Gold coin ne? Nerede coin? Nerede coin? Nerede coin? Kaç tane var? sekiz tane var. Koy abi sekiz tane. Ya al. Yer yok diye dedim ama. Heh. Tamam. Şuradan manayla şeyi de al abi. Şu kutuyu bir deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Normali yüzde yüz diyor yani. Bir şey atar illaki. Geldik abi. Tıkladık abi. Ha. Şimdi oldu. Şimdi oldu aga. İşte Krowaz şeyleri atıyor ya.
Aa, bu Krovaz oğlum kutudan atıyor artık yani. Ne yapacak insanlar, bununla mı uğraşacak aga? Artık kutudan atıyor, kutudan. Kutudan atıyor. Bu kutu ne yani? Geç şunu kırdırak ya. Jeneratörde. Saçma anasını satayım. Ne attı? Vallahi helal olsun aga. Vallahi helal olsun. White Tiger dokuzu basarız şimdi aga. Basar mıyız White Tiger dokuz? Deneriz. Deneriz. Şimdi şunları koyduk. Ha. Gel abi. Gel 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 gel, White Tiger dokuz basıyoruz, gel. Koyduk abi. White Tiger'ı da koyduk. yüzde beş ihtimalle sekiz olur mu? Yandı. Oldu mu baba? Yandı. Arkadaşlar herkese iyi oyunlar. Merak ettiklerimizi öğrenmiş olduk. Fazla da işe yarar bir bilgi değilmiş. Yani ee, auto mining topladık. Auto mining'i bilmiyorum yani nasıl, hani bir getirisi var mı yok mu tam karar veremedim ama şöyle bilgisayar açık kaldığı sürece şu gold coin her zaman yükseliyor baba. Gold coin çok atıyor yani. Herkese iyi oyunlar.